Asla matem tutmuyoruz. En azından orada Allahu Ekber diyen kadınların anısına ve onlara desteğimiz olsun diye matem tutmuyoruz. Şehitlerimize şehadetleri kutlu olsun diyoruz. Ümmetimiz için, Kudüs'ümüz için elli binler, yüz binler feda olsun diyoruz. Ama bunu da bir kenara yazıyoruz ki bir daha sen bana deterjanını satamazsın. yirmi sene yıkanmamış gömlekle gezerim de senin deterjanını kullanmam deriz biz de. O böyle yaptı da sonunda bütün dünyayı peşine sürükledi zaten. Birilerinin hesabı üç asır sonraki güya kendine vaat edilen toprakların üzerinden, Müslümanların hesabı da seçim seçim üzerinden. beş yıllık planlar olunca sonuç böyle oldu. Değiştiririz bu oyunu. O Amerika'daki seçimlerde ne diyeceğim diye düşünüp beş yıllık hesaplar yapsın. Biz de biz topraktayken yüz elli sene sonra bile Gazze faciasından sonra artık kimse Müslüman olmayan bir kimsenin, hatta kafirlerle sıcak temasta olan Müslümanın bile malını almadı dedirtelim. Allah'ın yardımı da o zaman bizimle olur. Kur'an'ımız ne buyuruyor? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ اِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَب۪يرٌ. Bakın ey müminler, kafirler birbirlerine yapışık yaşıyorlar. Siz öyle olmazsanız yeryüzündeki fesadı önleyemezsiniz Allah buyuruyor. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ın rızası için sizden istirham ediyorum. Bir isim üzerinde düşünmeyin. on dört aydır Gazze'de kanımız akıyor. on dört aydır. Türkiye'nin din damarına sahip olan tarikatların iç savaşlarını seyrediyor musunuz? Böyle bir ümmet mi Allah'tan yardım alacak? Ortada bir gerçek var. Demek ki sorun sadece Yahudinin güçlü olmasında değil, benim pasifliğim Yahudi'ye güç olarak dönüyor. Allah'ın izni ve keremiyle ben ayağa kalktığım zaman Allah onlar ödlektir diyor. Ödlektirler. Elinde çakısı olan bir çocuktan korkan bir ordu bu ya. Ya Allah için ben mi yanlış görüyorum bu dünyayı? Elinde çakı olan çocuktan korkuyor. O çakının beş yüz katı ağırlığında otomatik silah var elinde.
Çakıdan korkuyor ya. Hızlı nefes alsan nükleer silah zannediyor senin nefesini. Allah Kur'an-ı Kerim'de onları içi boşalmış kütük diyor, kütük. Ağacın içi boşalır ya, kurt yer onu. İçi boşalmış kütük gibi onlar Allah buyuruyor. Ama Müslüman dünya bir kere hilafetini atarken topraklarından bugünlere razı olmuştu. Başsız kalmaya razı olduğu zaman Müslümanlar Gazze'yi satmışlardı zaten. Müslümanların babası durumundaki halifeyi trene bindirip İslam devletinin parçası olmayan yerlere gönderenler bugünkü Gazze'nin banisidirler. Mahşerde çok hesaplar görülecek. Bizim derdimiz onların hesabı nasıl olacak değil, bari biz bu hesapta Allah'ın cehennemle cezalandıracağı kulları arasında olmayalım düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, yani aklımızı yitirmediğimize göre davul zurna çalıp halay çekecek halimiz yok. Ama bu matem havasıyla çocuk büyütemeyiz biz. Küsmüş, mutfakta bir alem, yemek yerken sinirinden herkes kaşığa saldırıyor. O ona bağırıyor, o ona bağırıyor. Ne oldu? Gazze'de olay var. Bu çocukları kime yetiştireceğiz biz? Kafirin aradığı bu zaten. Hayata küsmüş, dininden umudu kalmamış, kaldıysa da Kabe'ye hacca giderim, cennete giderim diyecek kadar ucundan İslamiyet'e tutunan bir nesil istiyor. Biz kafirin çanağına ekmek doğrayamayız. Evet, davul çalıp halay çekmeyeceğiz ama Allah'ın izniyle gün bir gün bize de döner diye heyecanla ve umutla ayakta duracağız. Bunu yapamazsak bir sonraki kuşak, nasıl şimdi ben yüz sene öncesinin iş yapanlarını kınıyorum, bu ümmeti başsız bıraktınız diyorum, alemi, siyasetçisi kim varsa hepsine sitem ediyorum. Bir zaman sonra da bizim çocuklarımız, bu ne ya? Ötlek bir babanın çocuğuymuşum ben. Babamın yüzünden bu hale geldim derler. Bize melekler lanet getirir o zaman diyoruz.
Değerli kardeşlerim, daha fazla Gazze konuşmak istemiyorum. Neden istemiyorum? Konuşma zamanında değiliz onun için. İş yapma, tavır koyma, ayağa kalkma zamanındayız. Allah-u Teala bu ümmete ölüm yazmamıştır. Biz Gazze'yi ilk defa kesinlikle görmüyoruz. Moğollar Bağdat'ı yerle bir ettiğinde bir medeniyetin köklerini kuruttuklarını zannettiler. Granada'da, İspanya'da Müslümanlar denize, balıklara yem olarak atıldığı günleri gördük biz. Ama bugün İslamiyet bütün dünyanın nereye gidiyor bu Müslümanlık dediği seviyeye geldi elhamdülillah. Onun için umut varız. İsteriz ki biz bu güzellikleri görelim. Kaderimizde bizim görmemiz yazmıyorsa çocuklarımız görecek Allah'ın izniyle. Biz ümmetiz. Hayat için varız. Bu hayatın içinde bin bir çile var. Biz istemiyoruz diye bunları Allah kaldırmaz. Bu böyle devam edecek. İsrail hep var olacak. Amerika hep var olacak. Ama bir Kanuni varken onun varlığı işe yaramıyordu. Kanuni'nin çocukları birbirine girdiği için, karısı da devleti ele geçirdiği için İngiltere güçlü oldu, hop geri götürdü her şeyi. Ben dünyayı düzeltemeyeceğimi biliyorum. Halife getiremeyeceğimi de biliyorum. Ama Allah beni bu büyük duygularla yaşıyor görsün istiyorum. Hilafet diye bir derdi olmayan, ümmetini düşünmeyen, kapılıp sele gitmiş bir adam grubuyla yaratılmaktansa, Gazze'de çocuğunu şehit eden kadınların ayağını öpmeye hazır bir Müslüman olarak Allah beni görsün istiyorum. Yapamıyorum, yapanı imreniyorum. Bu kadar becerebiliyorum. Çocuklarımı moralli, güçlü, donanımlı, hafızlıktan önce mümin ruhlu yetiştirmeye uğraşıyorum. Bunu yapalım diyorum. Hafız ama hayattan umudu kesilmiş biri olmaktansa namaz kılacak kadar Kur'an bilsin, Allah deyince yüreği ayağa kalksın, öyle Müslüman olsun istiyorum. Gayret ediyorum. Allah da verirse ne ala, vermezse de benim halim belli zaten.